Mis.
Sana bayağı bir kilo.
Ben en son kaç kilo almıştım?
Şey var, ben sana şeye giriyorduk ya.
Dünyayı kurtar.
Neydi onun adı? Dog Fight mı? Dog Fight giriyorduk. Ona girelim tekrar.
Oğlum emin misin?
Evet, girelim. Ben artık kendimi geliştirdim. Her girdiğim maçta bir alıyorum teklilerden.
Beni izleyebilirsin bu arada, yayın açıldı.
Tamam. Ben şu
Çok güzel. Evet arkadaşlar, Dying Light izliyoruz. Onu hiç kimse izlemeyeceği için bir arkadaşım izleyecek sırf onun için. Oo. Ana işte şimdi sıçtı.
bakayım ben de.
Ya mis mis. Matuma. Wiz wiz wiz. Ha. Has. Sıçtık ha. Ömer Ömer sıçarken. Şu an Ömer sıçarken ki videolarını izliyorsunuz. Teşekkürler. Sıçtı. Tekmeler <laughs> adamı da izliyor mu beni?
Hayır, şu an giriyor.
Uye gumbalı. As. Ya.
Burada şey var. Kanka yayın.
Kun. Aa, aa ısırıyor. Sapık. Oç. Orospu çocuk. Kundara şat attım.
Kanka burada yayın kapandı ya.
Hayır kapanmadı.
Ben yayına girdim.
O arkamdaki ne?
Yayın
Alt, altıma sıçtım.
YouTube kanalının adı neydi?
Ömer Efe Vatan. Yani, ya nefret ediyorum şu zombilerden ya. Neden zombileri biraz fazla güçlü yapmışlar?
Zorda oynadığın için olabilir mi?
Yani bir de o görev zor ya.
Hayır, görev kolay. Bak, zorda oynamak için normalde oyunun normalde olduğu beş yıl artık oyunda şeye alışmış yani animasyona.
Ee?
Normalde için zorla bitirmiş. Yani normalde sen çok zorla oynadığın için alışacaksın çünkü.
Ama görev zaten görevin kendisi zor. O yani gö görevin, hayır bak görev zor zaten. Hayır görevin zorluğu zor zaten. Ya ne biçim zombisin öyle ya. Ulan zombi dedin ki kafasına vurdun mu ölür bir kere de. Şu ne lan? Bu ne? Bu ne bakalım bu ne? Oo o ne ya? Oo para. Yerim. Ne bu?
Yeah boy.
İzliyor mu?
Sana yayın
Evet, bir malı bulduk.
Ama kanka yayın biraz şey.
Bulanık.
Yere.
<laughs> Hayvan, hayvan. Stop. Oo, bulanık mı biraz?
Hayır kanka şu an ben yayına girdim ve şey on saniye sonra girdim.
Ya, biliyorum. Ecel, ecelin geldi. Aa, bu gece görüşü içinmiş. Tamam, anladım. Bana geliyorsun deme. Allah razı olsun, bana geliyorum deme.
Kanka o şey, e, o, o ışık, o ışık gece görüşü için değil, o sadece
Oh no. Oh no. Has Run. Üçü de burada. Üç tane ecelle ben kapacak kapasitede değilim.
Kanka hayır, ultra çok olursa hiçbir şey olmaz şu an. Vallahi ben ultra çarptım, geri geri sana.
Emin misin? Ben G G olmayayım.
Evet. Oğlum yayın geride şu an.
Hayır, ben G G olmayayım, onu söylüyorum.
Şu an sen yayını görüyorsun kanka.
Kundara shot atayım mı harbi, istiyor mu?
Kanka, istersen paylaşımını aç yayını.
Evet, tamam, bekle. Bu arada şunu söyleyeyim sana.